Tamam. Tamam, ben şey tam dosya halinde yukarıya atarım. Nasıl istiyorsan. Çünkü başka soruma
Bizim o beyler ve işçilerin için son söyledi. Çünkü bana
Şimdi e, Orman Genel Müdürlüğü için iki sene önce başlattığımız bir projemiz var. E, T dokuz yüz yirmi beş, e, sekiz tane e, platform e, teslim etmek üzere sözleşmemiz imzalamış bulunuyoruz. E, şu anda gördüğünüz, maketini gördüğünüz helikopterin esasında birebir mock-up'ı da e, statik alanda sergileniyor. E, hem yangın söndürme ki dört tona e, su atabiliyor, hem de e, personel taşıma, kargo taşıma, arama kurtarma gibi Genel maksat helikopterinin kullanacağı bütün alanlarda kullanılmak üzere e, aynı zamanda daha sonrası için iki bin otuz iki bin kırk bandında envanterde e, emekliye ayrılacak büyük ağır sınıf helikopterlerini yerine almak üzere çalışmalarımız devam ediyor. İlk uçuşunu inşallah iki bin yirmi altının ikinci yarısında yapacak. İlk teslimatı da iki bin yirmi sekizde başlayacağız.
Peki ne kadar ton su kapasitesi olacak?
Ee, bu on ton kalkış kapasitesine sahip toplam ağırlığı. Bunun dört tonu faydalı yük dediğimiz e, su isterseniz su, kargo isterseniz kargo e, taşıyabilecek kapasite olacak. Yani dört ton su atıyor olacak.
Peki ne kadar e, em- e, planlıyorsunuz envantere gitmesini, ne kadar kadar?
Şimdi Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü'nün kullanımına ilk etapta sekiz tanesini vereceğiz. Ama diğer kuvvetlerle, Türk Silahlı Kuvvetleri, işte Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Jandarma, Polis, Deniz Kuvvetleri başta olmak üzere e, yaklaşık olarak üç yüze varan bir adette iki bin otuz iki bin kırk arasında helikopter e, yapmayı planlıyoruz.
Bakalım T R T Ulaştırma Bakanı konuşuyormuş. Roketsan'daysa buraya da gelir. Bu helikopterin hani üç bölümü falan yok. İşte helikopter ya da üç nokta bir birini gönderecekleri bir imkan olabilir mi? Alırlar ya, basın geri alırlar.